Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup beğenmeyi
Ne diyor lan?
Eylül'de taşır desek eve gittiği zaman anne baba çıkamaz.
unutmayın. Yani başlayalım. Bugün sünnet olacaksın oğlum. Ne babacığım, ben sünnet olmaktan çok
Biz anne başladı.
Öyle mi?
korkuyorum.
İki kere.
Dur şapkamı giyineyim de gidelim.
Yaparsın değil mi? O bu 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 mı anne? O değil mi?
Hemen şöyle.
Öyle öyle olacak, öyle olacak.
Heh.
Babası ne olur?
Tamam.
Ana babası ne olur?
Hadi babacığım gidelim.
Ama babası ne olur?
Hadi oğlum.
Babası ne olur?
Ne?
Avadası ne olur? Avada avadası.
Ne olur sence?
Walk.
Ha. Yağmur, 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 kar yağar, olursa.
Dur oğlum, beni de bekle. Dur geldim. Hadi gidelim. Oğlum ne yapıyorsun ya? Senin şu anda git gittiğin yer benim ve arkadaşımın sünnet mekanı. Beni de o sünnet etti. Tam babacığım acıtmıyordur yani. Ona bakacağız oğlum, sen daha çocuksun. Ama ben sekiz yaşında sünnet oldum. Sense şu anda yedi yaşındasın. Yani birazcık acıtabilir. Ama birazcık değil mi? Evet oğlum, birazcık. Tamam babacığım. Aa, şapka silinmiş. Kamu kamu bravo. Hadi gidelim babacığım. Oğlum karşı, şu karşıdaki evi görüyor musun? Orası mı babacığım? Evet oğlum, oraya gideceğiz. Heh. Hadi ilerlesene oğlum. Tamam babacığım. Hadi oğlum.
Hı hı. Ne oldu? Soğuk mu? Önce.
Ben bekliyorum kapıda, merak etme.
Şimdi de hava sen normal esiyor hava şu an sağ soğuk olur mu? Şu an normal rüzgar esiyor.
Heh, tamam.
İnsana bu bozacak değil mi?
Necati abi geldik.
Bakın kaşına da kar, kar havalar böyle güzel ondan sonra
Ay, geldiniz mi? Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Burada da burada kötü değil mi? Evet, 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 olacak.
Melon ne haber? İyiyim abi.
Evet, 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 olacak.
Sen de galiba
yani Eylül'e göre Eylül'de, Ekim'de de biraz havalar normal olur.
Küçük Melon olmasın. Evet, benim adım Küçük Melon.
Ondan sonra Kasım'dan sonra havalar bozar.
Hadi sen içeri geç.
Burada değil mi? Ne, ne, ne kadar ne?
Biz abinle biraz konuşacağız.
Ne kadar burada?
Ya bayağı sorduk ki şeker havada neredesin?
Tamam abi. Tamam Necati abi.
Nasıl şey yapacaklar dedim de. Bayağı sorduk ki kış geldik de.
Ne değil mi?
Hop şöyle.
Evet, evet, evet.
Yani kış orada olsun.
Gireyim içeri.
Orada değil mi? Evet, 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 evet,
Bir şey ayında
evet,
Dur lan.
yine kısa şu doğru bir haber, haber gelir belki ha.
Sürekli bacağından tutuyorum.
Hı?
Belki bir şey Dördünü beşe doğru belki ararlar da.
Arar mı bizi?
Hı.
Ararlar değil mi?
Şey, ne zaman başlayacağız acaba?
Haberini alırız.
Oğlum dur iki dakikaya geliyorum. Bir şey diyeceğim, bu çocuk biraz
Ekibin göre öğrenir de ben arayacağım.
korkak gibi duruyor.
Anahtarı ben.
Bekle gibi ay bekle ne yapmış haber verme.
Evet Necati abi, birazcık korkaktır da. Siz başlayın. Ben burada bekliyorum. Geliyorum, dur.
Ha, sessiz olur musun oğlum?
Heh, tamam geldim. Hemen
Ne yapıyorsun İlknur yenge?
şöyle ilk bıçakla başlıyoruz.
Ha, ne diyeceğim sana İlknur yenge?
Bıçak mı? Acıtır mı?
Bu evlerden haber var mı hiç?
Yok oğlum. Zaten seni birazdan bayıltacağız.
Valla en son şey diyorlar, okul açılırken falan verilecek muhabbeti var. Anahtarları yavaş yavaş teslim etmeye başlamışlar herhalde.
Heh, tamam. Hadi başlıyoruz. Sakın korkma.
Ya Allah.
Acımayacak.
Haber yok ya. Yani insan ona göre haber olsa en azından insan ona göre hazırlık yapar ya.
Ah! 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 Ah!
Hiçbir şeyden haber yok. Hani bak kimse adım atamıyor.
Ah! Tamam. Bıçak bitti.
Sen oralar,
Ah, çok acıdı.
Ha, haber almışsınız ha.
oralardasın ya, o yüzden sordum.
Oğlum abartma. Ben de bu malzemelerle oğlum sünnet. Şimdi sıra geldi baltaya.
Anladım. Acaba emlak konut geldi mi ya? Haberin var mı emlak konutun geldiğinden?
Tamam başlıyorum. Ay baltamı. Ih, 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 ih.
Ha, ne zaman açacağı belli değil. Tamam İlknur yenge.
Tamam oğlum dur lan, azıcık düzgün yat.
Hadi görüşürüz.
Abi üstüme geldin, ben nasıl düzgün yatayım?
Ne oldu abla?
Ee,
Bunu anasına alsın, anasına mı soksunlar? Alsınlar götüne
tamam.
Ne oldu, neymiş?
soksunlar yani.
Ne, ne, ne var?
Hop tamam.
Haber yok ya.
Şöyle bunu da bıraktık.
Daha emlak konut oraya şey yapmamış ki.
Şimdi geldi sırada testere.
Ne abla? Ne abla?
Ne olmuş?
Testere mi? Eyvah. Oğlum eyvah denilecek bir şey yok.
Yer açacakmış emlak konut.
Acıtmıyor.
Yer mi?
Aç.
Nerede?
Tutayım şöyle.
Bak öyle.
Hı.
Hani evler neredeyse orada tabii ki de.
E de tamam evlensin de ben ne, ne zaman gelecekler haber verecekler
Bak öyle.
Aa!
taşınacak ya.
O diyor ya ben gittiğimde bir ay sonra diyorlar diyor.
Aa! Bitti.
Biraz şeyler Eylül'de değil mi?
Bu kadardı.
Hmm, ya da biraz daha ver, bir kiraya ver, vermeden çıksak ya.
Bu kadardı işte oğlum. Bak hiç acımadı, gördün mü? Abi çok acıtıyor.
Hayır kira değil, havalar çok soğuk olursa taşımak sıkıntı.
Evet.
Kar kışta taşımak sıkıntı.
Herhalde şu o var.
Evet. Ne var?
Aa!
Aa, abi o neydi ya?
Ekime mekime kalmasak ya.
Çok acıttı. Oğlum o kadar da acıtmadı, sen de abartma ya. Ben de bunlarla sünnet oldum.
Sözümü
Bana ben Ergüler bana artık dedi ki ben artık şey düşünüyorum. Sattılar diye düşünüyorum ama hadi bakalım.
öyle olursa yandırırlar bir şey mahvolur. Ne derse satar satarlar ya.
Tamam.
Satma satmadınız.
Bunlar para için her şeyi yapar. Ne yapacaklar sen merak etme.
Bitti.
Satamazlar.
Bak hiç acımadı ama
Milleti kirada mı bırakacak? Ev satın neyse ev satacaklar.
ama sünnetçi abi çok acıdı.
Nasıl satacak? Orası satma değil.
Abartma. Hadi gel çıkıyoruz.
Ve ameliyat evi adaya bekliyor, ne satacaklar? Oğlum ne ne yapacak? Ne isyan eder be?
Ah.
İstediği kadar ister.
Güzel öyle.
Sen sahipten var mı gitmeyecek?
Yani
Kaç her kendini sahipten düşmüyor.
Çocuğunuz çok cesurdu.
hadi.
Aferin sana küçük çocuk.
Bu işte bunu bu olmuyor.
Sağ olun sağ olun da canımı
Haber versinler de bir.
Keşke ama sanmıyorum yani şu anda yoksa elli kere teslim etmemiz lazım.
bayağı acıttınız ya.
Bir taşınanlar falan olmuştur oraya.
Of. Tamam gidiyorum.
Lan ilk taşınacak insan biziz ya.
Tamam hadi sıradaki müşterimiz var daha.
İlk taşınacak mahalle biziz zaten. Ne?
Evet.
Bak oğlum hiç acımadı.
Sen nereden çıktın gene benim karşıma gerizekalı?
Niye biliyor musun? Çünkü çünkü sen çok anam düştü.
Öyle iki, öyle iki mekime kalmasak ya.
Ekim'de de hava böyle.
Çünkü sen çok
Kasım'dan sonra havalar buz.
Değil mi? Onu biliyorum. İşte şey yapsana, haber versin de gitsek şey olsa.
cesur bir çocuksun.
Öyle iki, öyle ayın kirası var, ben burada çıkıp gitsek var ya.
Babacığım hadi gel.
Hatta çok kalmak istemiyorum burada.
Tutayım seni şöyle. Dur, dur oğlum.
Bütün zaten.
Şimdi nereye kaçacaksın?
Hep öyle, hep öyle var zaten. Hep öyle var.
Oha bayağı iyi lan.
Sen gidiyorsun.
Ekimi Kasım kadar gitmek istemiyorum burada ya.
Bu özellik bayağı iyi olmuş.
Ben taşınıp gitmek istiyorum burada.
Hepsi zaten.
Tamam.
Şurada,
Yani her türlü değil mi?
Hadi. Hadi gidiyoruz.
Şu Gönül'ü soracaktım ben ya.
Hadi
Dur bakayım.
Kime?
gidiyoruz.
Yani
Gönül'ü.
Tamam babacığım gidelim.
sorusu, yani
Eh.
Nazife'ye mi sordun?
Herhalde. Gönül'ü sor.
Eh.
Şey, Layık zengin Bilal sen.
Hadi oğlum yürü azıcık. Tamam ya. Buradan sonrasını yürürsün.
Osman haber herhalde.
Zaten hemen orada.
Ama Bilal gelmedi.
Zaten ev hemen orada.
Onu arayayım bakayım ne yapıyor.
Anam. Aa.
Müsait mi ama?
Arayayım bakayım.
Onun belki haberi vardı. Belki aramıştır.
Bu sefer ilk defa hemen şuradan cam basıcıyı alacağım.
Yavaş yavrum.
Hadi gidelim. Dur bakayım.
Telefonu açmıyor.
Wow.
La ne yapıyorsun La?
Ya nerede Valk?
İyi dedim bakayım bu kadın ne yapıyor, sesi soluğu çıkmıyor.
Dur babacığım. Ne oldu oğlum?
Ne yapalım biz de evdeyiz, iyi oturuyoruz dedim bakayım bu kadın ne yapıyor arayayım.
Beni de bekle. Tamam oğlum gel. Ah geldik eve, şimdi yat uyu birazcık.
Niye? Bir kere daha almışsın aynı ameliyattan. Hı hı. Hı.
Oğlum üstüme yürüme.
Ha, kaç gün yatacağım belli mi La?
Tamam. Hadi eve gidip azıcık yatalım.
Hı.
Tamam babacığım.
Ne yapalım biz de evdeyiz bakayım dedim ne yapıyor arayayım Hüla'yı.
Hadi oğlum.
Kesildi mi acaba?
Yat sen de üst katlık yatağına.
Nereye gitti?
Tamam babacığım. Aa. Tamam kalk.
Tamam. Tamam. Evet numunelik evler bizimkiler zaten. Hı hı.
Oğlum şapkanı çıkart. Tamam babacığım çıkarttım.
Ha.
Hadi oğlum iyi geceler.
Hı hı.
İyi geceler babacığım.
Şey, sen ne zaman gördün Hülya?
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Allah'ım yarabbim ya ben.
Bay bay.